Eagle double G. Da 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 da.
Merhaba arkadaşlar. Günlük hayatta sıkça kullanmış olduğumuz flash bellekler bazen e, donanımsal ya da yazılımsal sorunlar gösterebiliyor. Bunlara karşı size bilgilendirici bir video çekmek istiyorum bugün. E, flash bellekleri normalde taktığımızda bazen Windows gezgininden biçimlendirilemeyebiliyor. Bu durumda BIOS ekranından yapmamız gereken bazı işlemleri göstereceğim sizlere. Bu işlemler sonunda ise bilgisayarımızdaki flash bellekleri kolaylıkla biçimlendirebildiğimizi göreceğiz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? İlk önce başlat menüsüne ya da arama çubuğuna C M D yazıyoruz. Burada bizim komut sistemi sistemimize geçmemiz gerekiyor. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir ekran geliyor karşıma. Ben buraya ilk olarak disk part yazıyorum. Daha sonra e, benim bilgisayarımda o an takılı olan bellekleri görmek için list boşluk disk yazıyorum arkadaşlar. Ve <clears throat> bunları her yani yaptığımızda bu işlemleri her yaptığımızda Enter menüsüne basıyoruz. Daha sonra karşımıza gelen ekranda bizim diskimiz, yani flash belleğimiz en alttaki disk üç olarak gözüktüğü için ben bunu select boşluk disk üç yazıyorum. Bazen iki gözükebiliyor, burada duruma göre seçiş yaparsınız. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar clean yazıyorum ve enter'a basıyorum. Daha sonra create boşluk partition boşluk primary yazıyorum. Ve en sonunda da format boşluk fs eşittir. Buraya dosya sistemimi yazıyorum. Ben N T F S'yi tercih edeceğim. E, duruma göre siz FAT seçebilirsiniz. Ve Enter'a basıyorum arkadaşlar. Daha sonra burada bir işlem gerçekleşecek. Bu gerçekleşen işlem yüzde yüz olduktan sonra format işlemimiz başarıyla gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Şimdi bu işlemi bekliyorum ben. Burası biraz sürebiliyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu işlem yaklaşık olarak kırk kırk beş dakika kadar sürdü. Dediğim gibi işlem biraz uzun sürdüğünü sizlere videonun bir önceki kısmında söylemiştim. Ben son kısım için yeni bir kayıt alıyorum şu anda. Arkadaşlar bu iş, bu işlem yüzde yüz olup tamamlandıktan sonra e, normal Windows gezginine girdiğinizde flash belleğinizin temiz bir şekilde formatlanmış ve kullanılabilir olduğunu göreceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.